Merhaba arkadaşlar. Bayındır'da seracılarımızdan, çiçekçilerimizden sizlere mesaj var. İsminizi alabilir miyim?
Alim Yorulmaz. Tüm Müslüman alemin e, Ramazan'ını kutlarım.
Teşekkür ediyoruz.
Ses duyuldu mu?
Bir daha söyler misin?
Araçlar geçiyor ya.
Araçlar geçiyor. Yakından alalım.
Halim Yorulmaz. E, tüm Müslüman alemin Ramazan'ını kutlarım.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı Ramazanlar.
Size de hayırlı Ramazanlar olsun. Söyleyip dileğinizi ilet.
Buyurun söyleyin.
Bütün herkesin, bütün milletin üstüne hani cemi cümletinin mübarek Ramazan ayı kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah
İnşallah şu hastalık virüsten de kurtuluruz.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah bütün dünyaca bunlardan kurtuluruz inşallah.
Çok teşekkür
İnşallah.
Sağlıklı, sıhhatli dileriz.
ederiz. İsminiz neydi?
Necibe Güngör.
Siz efendim?
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Aynı dileklerde
Teşekkür ediyorum.
Evet.
bulunuyorsunuz. Eşisiniz.
Evet eşi.
Çok teşekkür ederiz.
Hayırlı akşamlar olsun.
Sizlere de hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar olsun.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar. Çok sağ olun.
Hayırlı Ramazanlar.
Sizin alalım.
Hadi hayırlı akşamlar.
Hayırlı günler.
İsminizi alabilir miyim?
Öznur Kızılar.
Şimdi şimdi alayım mesajınızı.
Öznur. Herkesin Ramazanı mübarek olsun. Herkesi de Allah'ım sağ salim bayrama ulaştırsın.
Amin.
Amin. Sağlıklı yaşamlar olsun.
Amin.
Size de
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
siz bu seri, bu alanın sahibisiniz, işletmecisisiniz.
Evet.
Çok güzel, hayırlı işleriniz olsun.
İnşallah.
Bol kazançlar. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ediyoruz.
İsterim.
Evet, teşekkür ederiz.
Buyurun.
İsim?
Fatma Karagül.
Evet, Ramazan, Ramazan geliyor biliyorsunuz. Ramazan'la ilgili dileklerinizi alalım.
YouTube'daki izleyicilerimiz için ne söylemek istersiniz?
Öncelikle yurdumuza sağlık, sıhhat, zenginlere fakirlere fark etmiyor, insanlık, sevgi, saygı.
Amin. Amin. Çok teşekkür ederiz.
Amin.
Bunları istiyoruz.
Allah hepimizi insanla
Teşekkür ederim.
Amin,
karşılaştırsın.
Amin.
amin, amin inşallah.
Amin. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Hayırlı Ramazanlar.
Sizin dileklerinizi alalım.
Sağ olun. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Amin.
Amin. Sizin de paylaşın dileklerinizi.
Ee, tüm Müslüman alemi için e, hayırlı bereketli bir ay olsun inşallah. Umarım başımızdaki bela da ortalıktan kalkar.
Amin.
İnşallah.
Amin inşallah.
Amin.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Size de hayırlı işler, hayırlı Ramazanlar olsun.
Hayırlı Ramazanlar. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Hoşça kalın.
Merhaba canım.
Merhaba.
İsmini alabilir miyim?
Sumru.
Sumrucuğum, YouTube için ne söyle? Bizim YouTube'daki takipçilerimiz için ne söylemek istersin?
Bu Ramazan'dan benim dileğim tabii ki de Covid'in bitmesi, işlerimizin yoluna girmesi. Çünkü bizi kısıtlıyor Covid.
İnşallah.
Her ne kadar olsa insanlığımızı kısıtlıyor. Bunun bitmesini temenni ederim.
Evet.
Başka da bir fazla dileğim yok.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah Allah hem işinizi açsın, hem sağlık versin.
Teşekkür ediyorum.
Ülkemiz sağlık, sıhhat içerisinde yaşamına devam etsin.
İnşallah.
Çiçekleri burada. Buyurun gelin. Tabii şu hastalık bitecek.
Evet, burada bekliyorlar.
Bekliyorlar satış yapmak için.
Bayındırlı seracılar sizi bekliyor.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı satışlar.
Açık.
Merhaba.
Merhabalar.
İsminizi alabilir miyim?
YouTube kanalımıza e, Ramazan programı hazırlıyoruz. Sizin iyi dileklerinizi almak istiyoruz. İsminiz neydi?
İsmim Meral Avcı.
Ramazan'la ilgili dileklerinizi alalım.
İnşallah eski günlerdeki gibi sağlıklı, sıhhatli iftar yemekleriyle birlikte Rabbimize tekrar Ramazanları kutlamayı nasip etsin.
Amin.
Amin.
Onun dışında herkese sağlık, sıhhat, afiyet, güzel günler diliyoruz.
Güzel günler diliyorum.
Amin.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de güzel günler olsun.
Hayırlı Ramazanlar. Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı Ramazan.
Söyle bakalım.
Herkese iyi Ramazanlar.
Amin. İnşallah sana da hayırlı Ramazanlar tatlım benim.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar. Bir seradan sizlere ben de veda etmek istiyorum. Çok güzel bir sera. Şu çiçeklerin arasında şöyle gezinirken sizlere şu çiçekler kadar güzel bir hayat, sağlıklı bir hayat, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağ olun, var olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşürüz.